Erdemli Belediyesi sahilindeyiz. Burada yürüyüş yollarımız, bisiklet yollarımız, koşu yollarımız, yeme içme alanlarımız, spor merkezlerimiz, yani vatandaşımızın ciddi manada kullanabileceği güzel alanlar oluşturduk. Tabii gelinen süreçte tabii günümüzde ihtiyaçların değişikliğe uğradığı da bir süreci yaşıyoruz. Gelinen süreçte mesela orta yaş grubunda olan insanlarımızın birçoğunun eklem problemleri var. Eklem problemi olan vatandaşlarımız da sert zeminde yürümeleri hakikaten e, çok mümkün olamıyor. İşte bu insanlarımızın orta yaş grubu üzerinde olan ve eklem problemi olan insanlarımızın hayatını kolaylaştırmak adına, onların da bu sahilin güzelliğinden faydalanması adına yürü, yürüyüş yapma, koşu yapma imkanları olacak. E, Erdemli'mize de e, hoş bir ya da güzel bir hizmet e, olmuş olacak aynı zamanda.